Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz Lost MC videolarına. Bir tane arkadaş bana arabayla çarptığı için şu an biraz yaralı rolü yapıyorum. Şimdi gidip üzüm yapacağız. Dediğim gibi üzüm videosu çekeceğiz. Şu an üzüme doğru gidiyoruz. Hazır polisler uyurken bir gidelim abi hemen.
Öyle bir yumruk attın ki kafamdakiler düştü.
Aman abi. Arada böyle bir tik oluyor biliyor musun?
Hadi.
Hemen hızlıca gidelim. Bu arada gene aşağıda ekibin kanalları ve Discord kanalımız mevcut. Gelebilirsiniz. Ayrıyetten server'ın da Discord kanalı mevcut. <laughs> Abi! Abi iyi misin abi?
Ağzını yüzünü sikeyim lan.
Abi! Abi öyle gelinir mi ya? Evet.
Oğlum benim motorumu bırakmayı unutma. Ah kafam acıyor.
Aman abi.
Kafam. La üstümde para yok ha. Para ver lan bana.
Dur bakayım. Ben veririm, gidelim de.
Onu masar ama.
Sarıl bana sarıl. Dikkat et düşme.
Öldüm oğlum öldüm lan. Kafam gözüm yarıldı.
Abi kendin kaşındın. Öyle gelinir mi oradan?
Ben ne yaptım lan?
Ben adam akıllı gidiyorum yolumda.
Git Allah aşkına. Tekerlekler birbirine sürttü.
GoPro'da görürsün abi.
La oğlum sen de gidersin benim GoPro'da görürsün. Ben de açtım.
Tamam. Birlikte bakışırız o zaman.
Ben önüne geçiyordum. Sen önüme kırdın bir anda lastiğimiz sürtüştü. Yavaş ölmek istemiyorum yine.
Yok yok.
Tam öldüreceğim bak. Lan kütük gibi kaldım lan. Cüz hadi lan. Koş koş. Bütün kemiklerim kırıldığını hissediyorum.
Aman abi aman. Bir şey olmaz bir şey.
Aa, kapı.
Niye? Param yok, param. Doktor param yok.
Verdim.
Bir daha yap. Bu çık gir, çık gir. Doktor görmüyor bizi galiba. Lan kör. Doktor özür dilerim ya. Sana demedim.
Gel abi.
Dostum,
Şşş. Ha dur bak şu adama söyleyeyim de götürsün bizi şeye doğru.
Ha,
bu maymuncuğu nereden buluyoruz ya?
Maymuncuk mu?
Ya.
ha.
Ne yapıyorum biliyor musun? Bak şimdi sahile iniyorum, tamam mı?
Ne yapacağım? Bak dur, yok yok dur abi dur.
Heh.
Öyle olmaz hemen. Önce hani bize bir şeyler ateşle ki biz de sana hani şey yapalım. Öyle kolay değil.
Bir dakika bir şey soracağım, dur. Dur. Senin şu araban hani şu mu? Şuradaki araç mı kırmızı?
He, he o.
Heh, tamam beni bir yere bırak söylerim. La kaza yaptım daha demin. Motorum orada kaldı.
Tamam ben bir doktora görüneyim.
Hadi.
Ben bir doktora görüneyim.
Ya iyi tamam.
Abi para karşılığı hemen şöyle şey yapma.
Yok oğlum ya, ne yapacağım onun paranı. Şşş. La sen beni kucağına al götür la.
Ha, öyle yapacağım.
Al. Sırtına bineyim, sırtına sırtına. Sırtına sırtına.
Dur dur dur. Ah,
Heh. Öyle değil amına koyayım, neyse götür hadi ya. Yavaş götür ha.
tutun tutun.
Yavaş ama. Bu ne ya? Ya kaç ananın avradını ne oluyor? Dünya döndü.
Tutun tutun.
Yavaş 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 yavaş. Kaza yapacağız oğlum, yavaş lan.
Yok yok yapmayız.
Oğlum alttan bakınca insanın kafası gidiyor lan.
Aman abi dur. Tutun sen bana, sıkıntı yok.
Tutunuyorum, hadi devam et. Motorunu unutma bak ha. Şş.
Oraya gidiyoruz oraya.
Hesap sorarım sana sonra. Geride kaldı motorum galiba. Nerede lan motorum?
Yok yok ileride kaldı.
Evet. Üzüme giderken facia yaşandı.
Aşağı mı uçtu lan motorum?
<laughs> Vallahi bilmiyorum abi. Aynen aşağı uçmuş.
Bırak da bakayım. <laughs> Motoruma kıyamıyorum amına. Bırak lan. Oğlum inanmıyorum ucanım. Heh. Nerede lan motorum?
Abi şurada.
Vay amına koyayım. Ben geliyorum dur.
Tamam.
Al onu.
Yavaş yavaş.
Al.
Ama o kaşınmadı mı cidden? Bir üzüm videosu yapalım dedik. Geldiğimiz olaya bak. <laughs> Evet, şimdi çıkartmış mı? Çıkartmış. Evet gidelim. Drop yeme gibi bir durumumuz var. Kusura bakmayın. Onun için
Ya. Çocuk yemin ediyorum.
abi öyle <laughs> öyle yolun ortasında durulur mu ya?
<laughs> Bak vallahi billahi.
Al şunu al al.
Bak ben sağa kırıyorum, sen sağa kırıyorsun. Sola kırıyorum, sola kırıyorsun. Ya daha yeni tamir ettim ya.
Al al.
Amına kodumun motorunu daha yeni tamir ettim ya.
Hadi tamir et de gidelim hadi işimiz var.
Kitim var mı? Benim kitim kalmadı.
Verdim verdim.
Ya güzelim motorum paramparça olacak ya. Haydi Allah kollar gitti.
Bu arada bir yandan yayın chatine bakıyorum o yüzden sürekli alt tab atıyorum.
Önden git geliyorum.
Hadi gidelim.
Önden git önden.
Kaptırdık gidiyoruz. Motor da çok kayıyor ya. Gidelim şöyle. Ama burada mısın? Ama da gitmiş.
Pele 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 pele. Pele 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 pele. Pele pele.
Alo.
Neredesin oğlum?
Abi ben geliyorum diye şey yaptım. Dur geri dönüyorum bekle.
Dur geliyorum. Geri dönüyorum ben de.
Tamam. Beklesen ben geliyorum.
<coughs> Tamam.
Bu arada serverda tek bağış arabaları modlu gençler, onu da söyleyelim.
<laughs> Al işte.
Oğlum madem yapacaksan söylesene.
Abi iyi misin? <laughs>
Korna çal. Yavaş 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 yavaş.
Ya bu motoru niye buraya soktun ki?
Gel kenardan kenardan.
Hah.
Allah Allah. Ne olacak ki? Neyin eksiliyor?
Ne yapayım abi? Baksana motorun üstüne topluyorsun.
Kardeşim biz de öyle. Benim hoşuma gidiyor bana. Ne var? Dövecek mi beni? Abinin ne acı?
Yo. Yo.
Ha biliyorsun yani. Tek yumrukla bayıltırım seni ha. Ayıp ol yani. Yaparım mı? Söyle bakayım. Yapar mıyım?
Neyi?
Tek yumrukla bayıltır mıyım seni ha?
Ya bilmiyorum. Bayıltır mısın beni ha?
Yapamaz mıyım? Onu mu diyorsun? Ayıp değil mi lan?
Bayıltır mısın, bayıltamaz mısın? Soruyorum işte ben de sana.
Bence bayıltırım.
Ha, bir ara deneriz o zaman. Bizim kulüpte.
Ha. Tamam. Olur. Bahisine yaparız. Bahisine bahisine. Sence? Ha? Yakışır mı bize?
Olur.
Ne olur? Ne böyle mıngın mıngın söylüyorsun bunları?
Ne yapayım abi? Abi tikim tikim kusura bakma.
O ne lan?
<laughs> Abi.
Oğlum.
İyi misin abi sen?
İyiyim de bir kere daha vurursan seni sopayla döveceğim galiba.
Abi tikim ya, biliyorsun tikimi.
Allah tik mik dinlemeyeceğim, vuracağım bir tane kafana kafana. Az kaldı yani.
Kaç tane topladın?
Ne bileyim bakmadım ki.
Yani 53 tane olmuş galiba.
58 bende de. Bir söyleyeyim mi? İçimden bir ses diyor ki kız gibi vuruyormuşsun.
Heh. Hmm.
Ha.
Şimdi iki sese selam söyle o zaman.
Tamam.
3-1 oldu. Güzel.
Bak bak şu salkım ya, bak şunu kopar.
Oğlum alıyorum da hepsini, bu ne ya? Hadi lan hadi lan. Aslında direkt burayı söküp götürsek mi diyeceğim de neyse bayağı abartılı olur.
O da çok abartı olur, abartı abartı.
Bence de. Kusura bakma. Taşlarının altından da alıyorum da. Affet.
Al al abi, sıkıntı yok. Yanlışlıkla beni taşa götürme de.
Bak hop. Bak hop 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 aldım bak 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 bak.
Aman aman aman.
Bizi gören var ya gay kovboylar diye adımızı çıkartır ha.
Allah he.
Galiba ben bittim tamam. Doldu benim üstüm. Ben gidiyorum. Ya da dur lan.
Ben de bittim.
Dur aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Ana bu bagaj kapalı diyor. Niye bagajımı açamıyorum? Heh.
Benim motor nerede lan? Hı.
Yavaş ayı. Dur ben bagajıma koydum 20 tane şunları 20 tane daha toplayacağım.
Hem topla.
Sen ne yapacaksın?
Bekliyorum.
Sen yapmayacaksın mı?
Yok yok.
Niye?
Bagaj hangi kastı?
Yakası.
He. Dur bakayım. Benim bagaj açılmıyor ya.
Oğlum üstüne oturarak açacaksın.
Zaten
Heh zaten. Ne oldu, açtın mı?
açılmıyor. Hı.
Nasıl açılmıyor oğlum? Üstüne oturacaksın, YK'sına basacaksın bir kere.
Açılmıyor. Oturuyorum. Olmuyor benimki. Benim motor dandik.
Tamam birkaç defa bas. Tamam neyse. Ömer'e gidiyoruz şimdi. Ya amına koyayım çarpacağım bak yine bozuldu ya.
İşleyeceğiz. Gel gel yol üstünden alırız ya.
İleride var.
Kardeşim sen hayvan mısın ya? Bir dur ya.
<laughs> Aa, aa, aa.
Hayvan, hayvan, hayvan.
Sen vuruyorsun. Dur diyorsun, duruyorsun, sen vuruyorsun.
Nereye gideceğiz?
Geriye gideceğiz.
Aracım bozuldu ya.
Burada da böyle biraz bir tık makara. <laughs> Gençler yapacak bir şey yok. Gelecek de. Ben gideyim ona bir alıp geleyim. Dur diyor, duruyoruz. Bir de bize hayvan diyor ya. Allah. Ben şöyle dönelim.
Amına kodum. Motor bozdun. Ondan sonra gidiyorsun.
Tamam. Tamam, tamir kiti aldım sana.
Versene. Eyvallah. Hadi tamir edelim. Dur. Amına koyayım, kollarımı kırdım lan.
Heh, şöyle kafası kopmuş, bunu bir düzeltelim.
Kafası değil.
Heh, hadi.
Dur benzin alak.
Tamam.
Dayı fulle.
Nevzat dayı, o sen burada mı çalışıyorsun ya? Diğer benzinlik ne oldu senin?
Dayı sana tavsiyem bir duş al. Bu ne amına koyayım, bu ne ya?
Ha, orası patladı mı? Ha, geçmiş olsun dayı ya. İyi, inşallah burada işiniz gücünüz gidiyor.
Dayı kötü bir şey demedim ki, bir duş al dedim ya, tamam.
Aman dikkat edin bak, burada da patlamayın. Sonunuz hayır ha, başka benzinliğiniz yok. Neyse. Burada da gidek be dayı. Uğrarız bir ara esnaf ziyaretine. Hı. Hiç uğramıyorsun diyorsun. Uğruyoruz ya işte böyle arada bir. Ne yapalım? Senin burada olduğunu yeni öğrendim.
Dayı hadi ne yavaşmışsın be.
Hadi görüşürüz Nevzat dayı.
Böyle işleyelim bakalım.
Kardeşim sana bakınca bütün hayallerim yıkılıyor ama.
Niye? Heh?
Niye? Sence niye?
Niye niye? Allah Allah.
Ha? Ha? Sence niye?
Bir git sakallarını kes.
Biz sana nasıl kardeşiz ya?
Senin tipine bakınca kardeş olduğumu zannetmiyorum. Sakal saç ne?
Oğlum bende yine sakal saç var. Sen nesin lan?
Ben Arizona kertenkelesiyim.
Belli.
<laughs> Ne olabilirim? İnsanım.
Bu arada insan abisiyle böyle mi konuşur? Hayvan!
Aa! Abi bak büyüğümsün, bir şey yapmayacağım. Ah.
Yok bir de yap.
Bak seni polise şikayet ederim daptan ha.
Abine mi şikayet edeceksin?
Ne?
Ayıp ne?
<laughs> Şaka yapıyorum be abi. Eder miyim?
Ben senin her bok yolu beklerim biliyor musun? Tamam la tamam, şaka yaptık, kalk kalk.
Peki abi.
Kalk la kalk. Dur bakayım şu motordakini alabileceğim mi? Bagajım açılmıyor amına koyayım.
Kaç olmuş? 15 şarap 26. Bir tane silecektik galiba abi.
Bagajımı açamıyorum lan, sıkıştı galiba.
Olabilir. Levyeyle zorla. Hadi ama. İşleyecek inşallah bugün. Öyle tekrar oyunumuza geçelim. Ben niye işleyemiyorum?
Yok açılmıyor amına koyayım. Neyse ben tekrar üzüm toplama yerine gidiyorum.
Abi ben bunları işleyemiyorum ya.
Tamam. Ha?
Hah tamam işliyorum, tamam tamam. Üzüm bozuk.
İçiyor mu?
İşliyorum işliyorum, işleyememiştim. Üzüm bozuk çıkmış.
Ha.
Ben bunları satacağım. Sonra GoPro'yu kapatacağım.
Tamam.
Tamam.
Yok. 20 şarap temiz. Buradan satışa gidiyoruz. Satışa gidelim. Ya cızırtı geliyor mikrofondan. Hani sesimde. Onu çözmeye çalışıyorum şu an. Fan sesini çözdüm de. O cızırtı inşallah bu videoda da yoktur. Varsa da yapacak bir şey yok. İlk videoda olmuş, kusura bakmayın. Ben kestirmeden dönelim. Bak bir droplar yemeye başladık. Dönüyoruz. İnşallah polis yoktur. Hop. Burada RP yapmayacağım çünkü drop'tan dolayı gittik ve kimse yok. Hani neden RP yapmıyorsunuz diyen arkadaşlar var ise olacaklardır ki. Buraları kapatalım. Satalım hemen. Oha, iyi kara para veriyor. Bizim şarap, ay ot yapmamız yasak çünkü otlara biz karşı olduğumuz için bildiğiniz üzere ilk bölümde de söyledim. Otları şey yapamıyoruz. Satamıyoruz. Ay, toplayamıyoruz yani. Numarayı da değiştireyim. Jax abi.
He.
Ben bunları sattım. 20 şarap 16.000 kara para etti.
20 tane şaraptan 16 kara para, 16 bin kara para yapıyor.
He. Tamam, iyi değil mi?
İyi bence.
Tamam, devam edelim.
Tamam, geliyorum.
Hadi gel.
Evet gençler, bu videomuz da böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.